Koronavirüsü rakamları uzun bir aranın ardından 1000 sınırını geçti sevgili izleyiciler. Haberimizde de ekranlarınıza getirdik. İyileşen hasta sayısıyla yeni vaka sayısı arasındaki makas da daraldı. Buna rağmen can kaybı düşmeye devam ediyor. Peki ikinci bir dalga mı geliyor? Enfeksiyon hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Sayın Bülent Ertuğrul'la konuşacağız bu son durumu. Sayın Ertuğrul, günaydın, yayınımıza hoş geldiniz.
Günaydın Tunç Bey, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Az önce de haberimizi ekrana getirdik. Vaka sayısı 1195 oldu. 1000'i aştık. Bununla beraber vaka sayısındaki artışı Sayın Bakan hatalı iyimserlik olarak değerlendirdi. İsterseniz bu hatalı iyimserlik nedir bir açalım, sonra da devam edelim.
Sanırım herkes şunu düşünüyor. Hani olgu sayıları azalmaya başladıkça, ki bir ara 700'lere kadar düşmüştü. Yaşamını yitiren insanların sayısı azaldı. Yoğun bakımda yatan insanların sayısı azaldı. Buna bağlı olarak da herkes şöyle bir algı içerisinde oldu. Artık bu iş bitti. Tamam, biz Mart öncesi normal yaşamımıza tekrar dönebiliriz gibi bir algı oluştu. Halbuki bu algı tamamıyla yanlış. Sayın Bakan'ın da sürekli olarak açıkladığı gibi virüs hala toplumumuzda dolaşmaya devam ediyor. Biz ikinci aşamaya geçtik. Bu salgın sürecindeki ikinci aşamaya geçtik. Birinci aşamada salgının kontrol altına alınması süreciydi ve bu nedenle birçok kısıtlamalarla yaşamıştık yaklaşık 2,5 aylık süre boyunca. Şimdi bundan sonraki sorumluluk aslına bakarsanız bizlerde, yani toplumda, vatandaşlarda. Bu 2,5 aylık deneyimlerimizin bize öğrettikleriyle devam etmemiz gerekiyor. Bu iyimserlik denilen şeyin de ortadan kalkması gerekiyor. Yani evet, iyimser olalım ama iyimser derken Mart öncesindeki durumdaki normalleşme gibi bir iyimserlikten bahsetmiyoruz. Yeni normal kurallar dahilinde yaşamak için bir iyimserlikten bahsediyoruz. Biz dışarıya çıktığımızda hep bakanın da açıkladığı gibi güvenlik çemberimizle yaşamaya alışmak zorundayız. Ne zamana kadar? Dünyadan bu hastalık tamamen ortadan kalkana veya en azından bir ilacı veya bir aşısı bulunana kadar. Yoksa şu anda dünya üzerinde virüs dolaşmaya devam ediyor. Hem de korkunç bir hızla dolaşmaya devam ediyor. Olgu sayıları korkunç sayılarla artıyor. Örneğin dün Amerika'nın açıkladığı sayı 27 bin, Brezilya'nın açıkladığı sayı 24 bin. Yani bu şunu da gösteriyor. Hem kuzey yarımkürede hem güney yarımkürede virüs hala dolaşıyor. Yani ısıdan, sıcaklıktan veya herhangi bir şeyden etkilenmeksizin. Komşularımızda da durum aynı. Bakıyorsunuz İran'da o gevşemeyle beraber onlar da aynı iyimserlikle dışarılara çıktılar ve sonuç İran'da bir ara olgu sayıları 3000'lerin üzerine çıktı.
Yani bunu yaparsak bizde de ne yazık ki o süreci İran gibi yaşayabiliriz. Olgu sayılarımız artmaya devam eder. O zaman da ne yazık ki gerek bilim kurulu, gerek bakanlık, gerekse hükümet tekrar tedbirlere doğru dönmeye başlar. O önlemler, kısıtlamalar paketlerine. Çünkü burada dikkat edin, yaşamını yitiren kişi sayısı 15 kişi diyoruz ama şimdi tek tek baktığımızda her biri birer birey. Yani bir insanımızı kaybediyoruz burada. Bu anlamda en azından bizim vatandaşlarımızın, insanlarımızın bu can kayıplarını engelleyebilmek için o yeni normal kurallarına uyması gerekiyor. Çünkü rakamlar olunca sanki çok algılanmıyormuş gibi geliyor ama hani biz hekim olarak şunu biliyoruz. Yani orada yatan insanın yaşamını yitirmesi, yoğun bakımda yatan insanın yaşamını yitirmesi onun ailesine, onun çevresine büyük bir yıkımdır. Lütfen o nedenle hani en azından bu insanlara saygı açısından, sağlık çalışanlarına saygı açısından ve kendimize saygı açısından, en önemlisi bu, bizim kendimize saygımız açısından kurallara uyarak yaşayalım. O yeni normal kurallarını da içselleştirelim.
Evet.
Evet.
Sayın Ertuğrul, tabii bu süreçte hem 18 yaş altı gençler ve çocuklar için hem de 65 yaş ve üzeri vatandaşlarımız için de kısıtlamalarda bir hafifletmeye de gidildi. Peki bu vaka sayılarındaki artış bu iki grubu da daha etkiler mi? Onlarla ilgili yeni bir düzenleme gerekli olabilir mi?
Şimdi şöyle, biliyorsunuz en başından itibaren hep şunu söyledik. 20 yaş altı veya 18 yaş altındaki gençlerimiz ve çocuklarımızın kısıtlanmasının temel nedeni onların çok kurallara uymadan yaşayacakları ve bulaşıcılığı hızlandıracaklarıydı. Onlar genellikle asemptomatik geçiriyorlar veya daha hafif atlatabiliyorlar. 65 yaş üzeri büyüklerimizin kısıtlaması ise onları korumak anlamındaydı. Bakın, bakanın da açıkladığı gibi yaşamını yitiren vatandaşlarımızın yaş ortalaması 70'in üzerinde. Bu anlamda eğer bu olgu sayıları bu şekilde artmaya devam ederse sanırım ne yazık ki tekrar o kısıtlama dönemleri gelecek ve büyüklerimizin büyük bir sabırla beklediği o dışarıda dolaşabilme özgürlüğü ne yazık ki tekrar geriye alınacak. Ben buradan büyüklerimize de şunu söylemek istiyorum. Bir yere çıktıklarında evet böyle bir serbestlik var ama onlar da aynı şekilde kalabalık ortamlara girmesinler, uzak dursunlar. Mümkünse açık alanlarda dolaşmayı ve sosyal iletişimin en az olduğu bölgelerde bulunmayı seçsinler. Örneğin bir alışveriş için bir yere çıkmasınlar. Onları bizler gençler yaparız. Çocuklarımız yapabilirler. Bu anlamda ben hani biraz karamsar bakıyorum şu anda olaya.
Umarım bundan sonraki süreçte şu bir hafta 10 gündür yaşadığımız olmaz ve bu artış bir uyarı olur tüm insanlarımıza ve tekrar kurallar dahilinde yaşamaya başlarız.
Evet. Sayın Ertuğrul, son olarak özel kursların da açıldığını hatırlatarak orada da 10'lu, 15'li hatta belki 20'li kişilerden oluşan sınıflar var. Her ne kadar arada bir sandalye boşluk bırakılsa da ve maskeyle derslere katılınsa da herhalde orada da bir risk söz konusudur diye düşünüyorum. Ne dersiniz? Özel kurslarla ilgili de yeni bir düzenlemeye ihtiyaç duyulabilir mi?
Duyulabilir Tunç Bey. Evet, haklısınız. Yani kalabalık ortamların olduğu her alan şu anda bir risk alanıdır. Özel kurslar, dersler veya herhangi bir kalabalık alan. Bu anlamda mutlaka ve mutlaka düzenleme yapılması gerekiyor. Örneğin o sınıfların oturma düzenlerinin işte kişilerin arasına mesafeler koyarak olması dışında örneğin onların havalandırmalarının da çok iyi olması gerekiyor. Hani ben bu dönem içerisinde en azından o tür kursların biraz daha geri planda durması, şu dönemi atlattıktan sonra tekrar değerlendirilmesini düşünüyorum. Ona taraftarım yani şu anda.
Evet. Sayın Ertuğrul, çok teşekkür ederim yayınımıza katıldığınız için.
Ben de teşekkür ederim Tunç Bey. İyi yayınlar.